Herkese merhaba. Bu videomuzda Excel dosyasında hazırlanan personellerinizin sicil numaralarını programınızdaki personellere göre filtreleme özelliğini anlatacağız. İlk yapılması gereken işlem Excel dosyasındaki sicil numaralarını sağ tuş ile kopyalama komutu veriyoruz. Sonrasında programınızdaki personel listesini açıyoruz. İsteğe bağlı olarak yıldız parametresinden kart numaralarını da sisteme dahil edebilirsiniz. Şimdi bu personelleri listeye dahil edebilmek için yapılması gereken işlem, programınızın başlık çubuğundaki filtreleme alanına tıklıyoruz. Sonrasında kopyaladığımız kart numaralarını, sicil numaralarını buradaki alana yapıştırdık. Data filtrele butonuna tıkladığınız vakit personellerinizin listede otomatik olarak filtrelendiğini göreceksiniz. Sonrasında biliyorsunuz toplu işlemlerden filtrelenen personellerle ilgili dilediğiniz gibi revizyonları gerçekleştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.